Kısa bir aranın ardından Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile Yaşasın Hayat devam ediyor. Hocam tabii kanserlerden konuştuk. Ee, kanser türlerinden ne zaman yaptırmalıyız, erken teşhisin önemi ama e, sağlıklı beslenerek mutlaka ki önleyici bir takım şeyler yapabiliriz hayatımızda, değil mi? Kanseri.
Kesinlikle. Yani bir kere kanserlerin çoğu genetik orijinli değil.
Hı hı.
Genetik orijinli olan kanserler muhakkak ki var. Ama o genetik orijinli kanserlerin tetiğine basıp basmamak da yine bizim elimizde. Bizim yaşam tarzı seçimlerimiz kanserde çok önemli. Yani ne yiyip ne içtiğimiz. Bu yiyip içtiklerimizin içindekilerin vücuda ne sıklıkta dahil olduğu. Birincisi bu. İkincisi nasıl bir sosyal çevrede, daha doğrusu nasıl bir doğa çevresinde yaşadığımız, yani hava kirliliği olan, egzoz dumanı kirliliği olan, e, kirli ortamların çok olduğu yerlerde kanserojenler daha çok.
Hı hı.
Üçüncüsü, kötü alışkanlıklarımızın olup olmadığı. Yani sigara gibi, alkol gibi sağlığa zararlı olduğunu zaten bilinen şeyleri tekrar tekrar kullanmak. Dördüncüsü, kansere yol açabileceğini bildiğimiz bazı yine yaşam tarzı yanlışlar. Uykusuz kalmak, uyku kalitesini ve uyku süresinin önemini kavramamış olmak, stres meselesinin üzerinde durmamış, huzurdan uzak bir yaşamı ısrarla sürdürmek, yarışmacı ve kötü bir hayatı. Bunun dışında hareketsiz bir yaşam, tembellik kanser davetçilerinden birisi. Yakın geçmişte bir araştırma yayımlandı. Günde sekiz saatten fazla oturuyorsanız günde bir paket sigara içmiş kadar kanser riskinizi arttırıyorsunuz. Yani sigara içmekle oturmak aynı şey. Hatta araştırma yapanlar dediler ki daha da büyük bir tehlike gibi görünüyor. Çünkü farkına varmıyorsunuz. Birisi sizi uyarmıyor. Dolayısıyla bizim yaşam tarzı seçimlerimiz kanser davetiyesi çıkarma konusunda fevkalade önemli. Bu da sadece ne yiyip ne içtiğimiz değil, ne düşündüğümüz bile önemli kanser konusunda.
Evet.
Ee, ne, ne kadar depresyonda, ne kadar stresli olduğumuz çok önemli.
Çok önemli değil mi?
E, ve kesinlikle, kesinlikle ve daha çocukluk çağlarında bu yabancı vücudumuzun tanımadığı moleküllerle karşı karşıya kalmış hücrelerin kansere yakalanma ihtimali artıyor.
Stres tetikliyor mu?
Araştırmanın birisi diyor ki İkinci Dünya Harbi'nden bu yana hayatımıza seksen binin üzerinde yeni molekül girdi. Hayatımıza derken uzaktaki değil, yani yediğimiz, içtiğimiz, dokunduğumuz vesaire. Dokunduğumuz her şeyden bir kimyasal alıyoruz.
Evde ne kullanalım?
Olabildiği kadar doğal yaşamaya çalışacağız. Bu bir. Bunun hepsini yapamayız ama daha çok temiz olmaya çalışacağız. Yani kişisel hijyenimizi, el ayak hijyenimizi, ağız hijyenimizi, bulunduğumuz odaların hijyenini daha çok havalandırarak, daha çok yapaylardan kurtararak daha sağlıklı ortamlar oluşturmaya çalışacağız. Yani Yeni bir kavram girdi hayatımıza, indoor cleaning diye, yani kapalı ortam temizliği. Bizim şu anda programı yaptığımız stüdyoda havada uçan tonlarca molekül var ve bu molekülleri ben biraz önce solumaya başladım. Siz sabahtan beri soluyorsunuz. Bunlara bir çare bulunması lazım. Bunu da yapacaksınız. Sizin göreviniz bu. Belki daha güçlü temizlik cihazlarıyla, yani şu anda HEPA filtre kullanılıyor bildiğim kadarıyla ki bayağı işe yarayan filtrelerdir. Burada da var, N T V stüdyolarında da var.
Burada da var, evet.
Daha iyilerinin bulunması lazım. Daha büyük bir kanser patlamasından uzak durmak istiyorsak daha doğal, daha tabii şartlarda, daha temiz, daha hijyenik bir hayat ortamı oluşturmaya gayret etmemiz lazım.
Evet tabii bir de şimdi doğal kanser savarlar diye adlandırdığınız sizin böyle bazı besinler var.
Doğru, doğru, doğru.
O besinleri de sizden duymak isteriz. Lahana ile başlayalım.
Memnuniyetle. Şimdi bizim madem ki kanser yapan şeylerin çoğu, moleküllerin çoğu bizim hücrelerimizde muhtelif fonksiyonları bloke ederek bizi kanserle muhatap ediyorlar. Bu blokajı yapan doğal maddelerden de faydalanmamız lazım. Bunların başında glikozinolatlar geliyor. Glikozinolatların da en meşhuru lahanadaki sülforafan, brokolideki sülforafan, karnabahardaki sülforafan. Ama sadece bunlarla sınırlı değil. Mesela zerdeçalda bulunan kurkumoidler bilinen en güçlü D N A mutasyonu engelleyiciler. Yani D N A'da mutasyonu önlemek istiyorsan hayatınıza daha fazla günde bir gram civarında, iki gram civarında zerdeçal katın. Çok etkili ve çok güçlü bir kanser savar. Bunun dışında örneğin domatesteki likopen, kırmızı mucize dediğimiz meme kanserini uzaklaştırmada, prostat kanserini uzaklaştırmada, kolon kanserini uzaklaştırmada muazzam marifetleri var. Epigallokateşin, hoca ne diyor diyeceksin şimdi. Yeşil çayda, içtiğin siyah çayda bulunan mucizevi madde kateşinler çok ciddi kanser savarlar. Çok güçlü kanser savarlar. Kurkuminler, dış, türmeronlar dışında baharatların çoğunda kanser savar maddeler var. Mesela zencefildeki gingeroller, zencefildeki ya da zeytinyağının içindeki bir sürü madde, mesela hidroksitirozol, saf, taze sıkım, soğuk sıkım, erken hasat zeytinyağı, hidrotirozol kaynıyor veya oleokantal kaynıyor. Bunların hepsi antikanser polifenolik bileşimler. Bizim hayatımıza ne kadar çok doğal gıdayı, renkli gıdayı, taze gıdayı, içine bir takım genetik marifetleriyle oynanıp yapısı bozulmamış gıdayı katarsak o kadar çok antikanser kalkan sahibi oluruz.
Yeşil renkli e, sebzeler, daha koyu meyveler.
Ye- yeşiller tabii ki yani ama daha çok daha çok koyu olanlar, mesela proantosiyanidinler, yani bir siyah lahana beyaz veya yeşil lahanadan daha etkili.
Evet. Öyle mi?
Evet, bir siyah veya mor turp normal turptan daha etkili. Ee, bir yani Sadece kanser için değil, pek çok marifet için. Çünkü kanserde de inflamasyon önemli. Yani bir yerde kronik inflamasyon varsa, yani kronik iltihaplaşma süreci varsa orada kanserin oluşma ihtimali artıyor. Yani dişinizdeki bir çürük bile zamanla sizdeki kanser ihtimalini çoğaltıyor. Düşük yoğunluklu bir savaş veriyor vücut orada. O savaş hücreleri daha çok hızlı bölünmeyi yetiyor. Daha hızlı bölünen hücre daha çok hata yapmaya başlıyor. Daha hızlı bölündüğü için kafası toplayamıyor diyelim basitçe ve kanser hücresi ortaya çıkabiliyor. E, o zaman kronik enflamasyonu önleyen her türlü doğal besin, inflamasyon karşıtı olan her türlü besin kanserojen. İnflamasyonu tetikleyen, kanser, pardon, kanser e, kalkanı, inflamasyonu hızlandıran her türlü besin, şeker, un, nişasta, kanser tetikleyicisi, kızartmalar, kanser tetikleyicisi içindeki trans yağlar nedeniyle ya da kömürün üzerinde, ateşin üzerinde ekmeği kızarttın, o kızarttığın ekmekte ya da böyle çıtır yanmış bir bisküvi yedin, o çıtır yanmış bisküvide kanserojen madde oluşuyor yandıktan sonra.
Hı hı.
Akrilamid ismi. Akrilamid. Kızarmış patateste. Her gün çıtır çıtır yediği gençlerimizin patates çipsleri akrilamid kaynıyor. E efendim bu kadardan bir şey olmaz. E, bisküvi de yiyor. Kızarmış ekmek de yiyor. Biriktirdiği zaman o akrilamitleri mutasyona uğruyor hücre ve kanser ortaya çıkıyor. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar doğal yaşam.
Evet, ben şimdi soğan sarımsağı da gördüm sizin yazınızda. O da çok önemli değil mi?
Doğru. Doğru. Soğanda ve sarımsakta ayrı ayrı. Soğanda kuersetin var antikanser madde olarak. Sarımsakta aliin dediğimiz bir temel madde var. Sarımsağı ezdiğiniz zaman alinaz dediğiniz bir enzimi hücreden dışarı çıkıyorsunuz ve o aliinden alisin üretiyor. Yani öyle sarımsağı bütün olarak yutan akıllı evvellere buradan bir uyarı gönderelim. Sarımsağı bütün yutmak doğru değil. Ne yapıyordu büyük anneniz siz çocukken? Havanda sarımsağı dövüyordu. Sonra öbür işleri yaparken sarımsağı orada bekletiyordu. Yani sarımsağın içindeki o alinaz enzimini çıkarıyordu döverek. Ali'ni Ali, alisine dönüştürüyordu. Sonra yoğurda koyup sana cacık olarak yediriyordu. Senin de vücudun ciddi bir antikanser, hatta antimikrobik, antiviral savunmayla donatılıyordu. Şimdi öyle değil. Kolay bulmuş. Günde üç diş sarımsak yut şekerim, kanserden korunursun. Hiçbir koruması olmaz. O kanserden koruma sağlaması için senin orada alisini üretmen lazım. Aynı şey karnabahar ve lahanada da söz konusu. Biz buradan bugünün bilgisi olarak hatırlatalım. Daha önce söylemişimdir mutlaka ama karnabahar ve lahanada bulunan sülforafanın açığa çıkabilmesi için karnabahar ve lahanayı bölüp parçalamanız, biraz ezmeniz, hatta uzun süre çiğnemeniz lazım ki onun da içindeki mirosinaz enzimi o glikozinolattan sülforafan üretebilsin.
Yani ne kadar çok parçalar bekletirsen o kadar çok sülforafan kazanırsın.
Peki pişince bunun özellikleri hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmaz. Bir şey olmaz. Haşlanmış, pişmiş. <clears throat> Pişme suyuna bir kısmı karışır.
Hı hı.
Ama o suyu kaşıkla içersen ondan da nasibini alırsın.
Evet. Peki balık da tabii çok önemli dediniz. Ben ee...
Kanser savunmasında özellikle balığın içerisindeki omega üçlerden bahsedebiliriz.
evet.
Ama başka bir antikanser için balıkta çok özel bulunan bir maddeden bahsedemeyiz. Yani çok çok alt bilgiler var, çok kafanızı karıştırmak istemem.
Hı hı. Peki ıspanak ve kabak çekirdeğini de sormak isterim.
Ispanakta çok özel kanser savunucu doğal maddeler var. Ama münhasıran antikanser olan madde değil bunlar. Yani folik asit mesela bir antikanser maddedir. Fazlası da kanser yapar. Ispanakta çoktur. Yeşil yapraklı bütün sebzelerde olduğu gibi. Ispanaktaki koenzim, antioksidan, antikanser bir madde.
Hı hı.
Faydalı. Ispanaktaki demir, bitkisel demir olduğu için kanser yapmaz ama etteki demir, hayvansal demir fazla yersen kalın bağırsak kanseri yapar. Kırmızı et tüketimine çok hevesli olanlara buradan bir uyarı. Yaşınız elliyi geçmişse kardeşim, haftada birden fazla, hele hele ikiden fazla ve günde her bir seferinde maksimum seksen ile yüz gramı geçmemek üzere kırmızı et tüketin. Fazlasını tüketmeyin. Kırmızı et hem pişme esnasında oluşan bir takım maddelerle, hele bir de işlenmişse ayvayı yediniz. Yani salamsa, sosisle hayırlı işler, bol kazançlar, kanserojen. Ama siz kıpkırmızı et alıp da yakarsanız o yakmış et, yanmış yenin etin bırakın kendisinde kokladığınız dumanından aldığınız polisiklik aromatik hidrokarbonlar bile akciğer kanseri yapar size.
O zaman mangallar da zararlı.
Çok zararlı. En az yirmi beş santiminiz olacak. Kömürle etin arası en az. Yandığı zaman et, o ette aromatik polisiklik hidrokarbonlar oluşuyor. Kanserojen onlar. Bir de etin kendi içindeki demir bağırsak için bir adeta törpü. Çok kırmızı et, çok kolon kanseri. Net, nokta.
Evet, Osman hocamızı dinlememiz gerekiyor hakikaten.
Bence dinleyin.
Ee, bir de tabii kanser savarlarda güneş çok önemli D vitamini açısından. Ee, havalar da ısınmaya başladı ama çıkış saatlerimiz de önemli tabii.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Hep söylüyorsunuz siz bunu.
Ee, şöyle D vitamini seviyenizi elli ile yetmiş arası tutmaya çalıştığınız sürece kanserden korunma söz konusu olduğu zaman e, D vitamini desteği çok önemli.
Hı hı.
Ama D vitamini yüksek tutacağım diye palamut gibi güneşe korunmadan çıkarsanız cilt kanserine yakalanırsınız. Çünkü güneş ışınlarındaki ultraviyole B ışınları cilt hücrelerimizdeki D N A'da biraz önce anlattığım mutasyona yol açar. O mutasyonlar çoğalınca da tamir edilemezse mutasyonlar maalesef kanser olursunuz. O nedenle güneşe çıkmadan önce iyicene bir yarım saat önce mümkünse artı elli koruma faktörü ve güvenli, çoğu kanserojen içeriyor onların da.
Evet. İşte tam da onu soracaktım.
Evet.
Çünkü kremlerde de var.
Orada çok çok basit bir tüyo var orada. Mineral bazlı güneş koruyucu. Biz izleyenler yazsın. Mineral bazlı güneş koruyucu kullanacaklar. Tehlikesi yok.
Güneşi D vitamini üretmek istiyorlarsa yarım saat, on beş dakika vücutlarının ön kısmını, on beş dakika arka kısmını güneşe sunmaları halinde yarım saatte yirmi bin ünite D vitamini üretirsiniz mayolu bir vaziyetteyken.
Hı hı.
Erkekte kadında. Bu iyi rakam.
Evet.
Yani siz ortalama olarak yirmi gün güneşlenirseniz dört yüz bin ünite üretmiş olursunuz ki bayağı iyi bir D vitamini stoğu sağlar.
Seneyi kapatabiliriz öyle.
Hemen hemen, tamamen değil.
Yani. Peki e, geçen haftalarda hep konuştuk aslında ikinci elli döneminde, buna da e, bu bölümde yer vermek isteriz. E, hormonları çok iyi izlemek lazım diyorsunuz.
Evet.
E, kanserden ve beslenmeden sonra da buna da değinmek isterim aslında. E, her birinin, yani hormonlarımızın üzerinde her birinin üzerinde tek tek duralım isteriz.
Yani aslında elli yaşından sonra kadında östrojen ve progesteron eksikliği bir problem.
Evet.
E, ve birdenbire şak diye tamamen kesilmesi bayağı ciddi bir problem. Ama biyolojik bir dönüşüm, yani biyolojik bir müdahale, e, planlanmış biyolojik bir müdahaledir bu. Ve eğer çok ciddi bir soruna yol açmıyorsa çok da müdahale etmek gerekmeyebilir.
Hı hı.
Ama bu düşüncelerimiz son zamanlarda değişti. Şundan dolayı eskiden müdahale etmeyelim dediğimiz dönemlerde kadınlar menopozda on on beş sene geçiriyorlar. Yani elli elli beş yaş arasında menopoza giriyorlar. altmış beş yetmiş yaş arasında da hayata veda ediyorlardı.
Hı hı.
Şimdi kadınlar stres vesaire gibi faktörler nedeniyle, yaptıkları kötü beslenme modelleri ve zayıflama çabaları gibi nedenlerle, diyetlerle erken menopoza giriyorlar. kırk kırk iki yaşında ve doksan sene yaşıyorlar. Yani menopozda geçirdikleri süre menopozsuz dönemdeki hormonlu dönemden daha uzun neredeyse. Bu da kadınlarda kemik erimesinden kas erimesine, Alzheimer demans riskinden daha pek çok probleme yol açabiliyor. Dolayısıyla bu önümüzdeki yaşam süresi uzamasına dikkate aldığımızda acaba elimizdeki teknolojik imkanlar da arttığına göre biz hormondan niye korkuyoruz? Meme kanseri riski nedeniyle.
Hı hı.
Hormondan niye korkuyoruz? Pıhtı riski nedeniyle. O zaman sigara içmiyorsa, pıhtı riskini takip edebileceksem, meme kanseri riskini takip edebileceksem birkaç sene müsaade edebilir miyim hormon desteği almasına? Elbette. Ama kız kardeşi, ama annesi meme kanseri geçirmişse müsaade edemezsiniz. Bu mümkün değil. Bu çok büyük cesaret ister. O cesaret e, pek çok doktorda benim gibi, pek çok doktorda asla yoktur.
Evet.
Ama ailesi hiç meme kanseri yok. kırklı yaşlarda menopoza girmiş. Menopozun hem psikolojik sorunlarını, hem sosyal sorunlarını, hem cinsel sorunlarını ziyadesiyle yaşayan bir kadının belli bir süre hormon desteği almasında bugünkü yeni bilgilerimiz çerçevesinde pek mahsur yok. Çünkü özellikle erken menopoza giren kadınların beyinlerinde ciddi ölçüde belli bölgelerde menopozda küçülme oluyor.
Bu küçülme o kadınlara erkeklere oranla belki de üç dört kat olan Alzheimer ve bunama riskiyle karşı karşıya bırakıyor. Kemik erimesi riskini çok hızlandırıyor. Kas erimesi riskini çok hızlandırıyor. Başka riskleri de var. Kolajen kaybına bağlı cilt riskleri de bunlara dahil edebiliriz gayet rahat. Erkeklere gelince erkeklerde de testosteron azalması kadınlarındaki gibi tam bir hormon kesilmesi şeklinde olmuyor.
Evet.
Ama erkeklerde de kademeli olarak bir hormon düşüşü oluyor. Zaten borderline sınırda hormon olan bir erkekse o, o hormon düşüşü hem cinsel gücünde erkeğin azalmaya yol açıyor ama cinsel gücün de ötesinde erkekte erkeği dominant yapan, karar verici yapan, girişimci yapan, daha dinç ve fit olmasına yönlendiren testosteronun kaybı giderek azalması diyelim daha doğrusu. Erkeği düşük T sendromu dediğimiz bir zorlamaya itiyor. Uyku, uyku bozukluğu, kadınların menopozu gibi bir terleme bozukluğu, sinirlilik, öfke, isteksizlik, mutsuzluk, depresyon eğilimi, kas güçsüzlüğü gibi bir takım sorunlar ortaya çıkıyor. Orada da testosteron replasmanını eğer konunun tecrübesini taşıyan bir hekimseniz ben yapıyorum.
Hı hı.
Ama prostatı çok ciddi izleyerek. Çünkü ailesinde prostat cinsi kanseri yoksa, aynı nasıl kadına meme kanseri varsa babasında, kardeşinde, kardeşim sen buna östrojen yükleme diyoruz. Babası, kardeşi prostat kanseri olan birine testosteron tedavisi yapmak son derece yanlış. Testosteron desteği vermek son derece yanlış. Bir de kadın ve erkek fark etmiyor. Menopoz ve andropoz sürecinde kadınlar da testosteronla cinsel arzularını sürdürüyorlar. Onun için yakın bir geçmişte artık kadınlara da, menopoza giren kadınlara da testosteron desteği verilmeye başlandı. Eğer konunun uzmanı bir hekimseniz.
Evet, peki çok özür dilerim. E, stres hormonu kortizol ile ilgili e, neler söyleyeceksiniz?
Estağfurullah. O, onun menopozla, andropozla ilgisi yok.
Yok.
Stres hormonu, siz eğer stresli birisiyseniz yirmi yaşında da, kırk yaşında da, altmış yaşında da hmm. salgılanıyor. Ama kırkından ellisinden sonra salgılanan stres hormonunun sizde yapacağı problemler, yaratacağı problemler tabii ki yirmi, otuz, kırk yaşında, elli yaşındaki bir genç hanım veya erkeğe göre veya erişkin orta yaşlı bir kadın veya erkeğe göre daha fazla. Yani ileri yaşta kortizol salgılanması kanser riskini artırır. Obezite riskini artırır. Kemik erimesi riskini artırır. Bir sürü başka sorunlar yaratır. Hipertansiyon riskini artırır. Dolayısıyla yaşlı insanın stresle karşı karşıya kalması genç gibi değildir. Yoğun stres bunama riskini arttırıyor. Bu çok net. Çok net.
Yani e, hatta böyle bunama olmasa bile bellek bozukluğu e, problemi oluşmaya başlayan yetişkinlerde hafif hafif biz ailelere hemen uyarıyoruz.
Hı hı.
Yani buna bellek bozukluğundan kuşkulandığınız bile bu beyefendiye, hanımefendiye söylemeyin. Onu strese sokacak böyle ev değiştirme, mekan değiştirme, ekonomik problemler onlar, onları karşı karşıya bırakma, eleştirme, ürkütme, üzme gibi davranışlardan uzak durun deriz. Çünkü başlamış, yeni başlamış, yani bizim orta, hafif derecede mild kognitif bozukluk dediğimiz hafif düzeyde e, bilişsel bozukluğu stres inanılmaz olumsuz etkiliyor.
Her şeyin temelinde aslında stres de yatıyor diyebiliriz değil mi?
E, stres her şeyde oynuyor ama e, stresi daima bir kötü oyuncu gibi algılamayın.
Evet.
Stres olmasa işinizde başarı olma güdüsü olmaz. Stres hırs dediğimiz şeydir. Ölçülüyse iyi bir şeydir. Stres hormonlarınız olmasa kaçamazsınız. Yani sizi kovalayan köpekten kaçamazsınız. Stres hormonlarınız olmasa kovalayamazsınız. Bir tavuğu yakalayamazsınız. O stres hormonları adrenalin, noradrenalin, kortizol bom diye patladığı zaman siz daha kolay kaçar ya da daha iyi kovalarsınız. Ya da kafaya taktığınız problemlere daha iyi odaklanırsınız. Dozu kaçırmazsanız. Daha çok başarılı olmak istersiniz. Daha çok yukarılara tırmanmak arzusu taşırsınız. Bu stres olmazsa olacak iş değil. Ama orada çok güzel bir Süleyman Demirel lafı vardır. Böyle kişiler için Süleyman Bey der ki hırsı aklının ötesinde. Aklınızı zorlamayacaksınız hırsınızda.
Doğru.
Hırsınızı aklınız yönetecek. Aklın yönetmediği hırs bela bir hırstır.
Evet.
Aklın yönetmediği hırs problem bir hırstır. O zaman tabii sizi kanser de yapar, ülser de yapar. Ülserle stres ve kortizol arasında da bağlantı var. Yeri gelmişken söyleyelim.
Evet. Müthiş bilgiler. Kısa bir ara vereceğiz.
Estağfurullah.
Devam edeceğiz efendim.